Atmosferdeki elektrik yükseldikçe artar. Artan gerilim yaklaşık olarak yard başına 100 volt kadardır. Bu arada bir yard yaklaşık 0.9 metredir. Bu gerilim artışlarını çizebiliriz. Eşit potansiyel çizgiler olarak kullanalım. Zeminin negatif olduğuna dikkat edelim. Ve yükseldikçe pozitiflik artar. Feynman'a göre bu 31 mil boyunca 50 kilometreye kadar uzanır. Havanın çok iletken olduğu yerlerde, normal havalarda durum budur. Fırtınalı havalarda işler oldukça farklı. Bunun hakkında şimdilik konuşmayacağım. Başımızla yer arasında bu gerilim varsa neden şok olmuyoruz? Sebebi vücudumuzun yeterince iyi bir elektrik iletkeni olmasıdır. Yerde dururken toprağın bir parçası gibiyiz. Eşit potansiyel çizgileri böyle gösterebiliriz. Hala etkili bir şekilde var. Başınızın tepesiyle yer arasında 0 volt. Aynı şekilde binalarda ve benzeri yerlerde. Ağaçlarda benzer etkiler olur. Elektrik akımı ne olacak? Elektrik akımı aşağı doğru. Ve pozitif iyonlardan oluşur. Moleküller veya pozitif yüke sahip madde kümeleri. Bu iyonlar yavaşça yere doğru hareket eder.